Oo, hoş geldin Post. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Xiaomi'nin neydi lan? Mi Robot Vacuum Mop Pro ürününü inceleyeceğiz. Biliyorsunuz her eve lazım bir ürün, bir kurtarıcı. Özellikle evinizde hayvan besliyorsanız ve özellikle benimki gibi böyle fıçıl fıçıl tüyleri varsa, yumak yumak şeklinde her yere dökülüyorsa muhakkak edinmeniz gereken bir kurtarıcı, yardımcı ürün. Tabii ki nasıl edineceksiniz bu ekonomik şartlar altında onu bilmiyorum ama o başka bir konu. Biz açalım mı kutuyu, ne yapalım? Şöyle bir çizik attım. Esas malzeme çıktı. Kullanma kılavuzumuz ve ben klasik bir Türk olduğum için bunları okumayacağım. <laughs> Sonracığıma evet, bu bir silme aparatı. Şu şekilde bunu şöyle rahatlıkla çıkarıp temizleyip tekrar yerine takabiliyorsunuz. Ah, teşekkür ederim. <laughs> Kutu açmak o kadar basit değil ya. Ha, şey demeyin yani, o kutuları açıyorlar açıyorlar, paraları götürüyorlar. Öyle bir şey değil ya. Bak. Çift fırça. Bunu ürünün altına takacağız. Birazdan göstereceğim. Bu kütle şeklinde olan pislikleri. Özellikle evinizde sürekli çekirdek yiyen kocanız varsa. Yalnız paketlemesini sevdim. Hiç dandik değil bu ürün. Bu da bizim çok şık şarj istasyonumuz. Bu nedir acaba? Evet, bu da yedek bezimiz. Şarj istasyonumuzun şarj adaptörü. Şarj istasyonu deyince aklıma şey geliyor. Better Than Us dizisi. Kadın geliyor. Muhteşem robot. Haritalama sistemi var arkadaşlar bu üründe. İlk kurduktan sonra evi böyle bir bakıyor. Nerede ne var falan bir çiziyor falan filan. Sonrasında ikinci kullanımınızda daha da profesyonelleşiyor. İyice tanıyor evi falan. Böyle bir geliştirilmiş bir yapay zeka durumu var mı? Biraz da tehlikeli geliyor bana yani bu durum.
Makine öğrenme durumu.
Hani ileride gelişir, kolları bacakları çıkar. Korkarım. Bu toz haznesi tabii ki, filtresi. Esas ürün. Gel bakalım. Gel. Ya bu kutu ilk açılımı aslında hani biriyle de ilk tanışırken ilk size bıraktığı intiba önemlidir ya, o ilk tokalaşma, ilk el sıkışma. Benim özellikle kutuda dikkat ettiğim şey özenli paketlenmiş mi? Orada bir saygımı kazanıyor. Gerçekten güzel paketlenmiş. Şuralarından şunları, şu sistem. Atıyorum geldi, koltuğa değdi ya da ortada bir şey unuttunuz, sandalye bıraktınız falan, ona değdi. Hemen vazgeçmiyor yani. Bir böyle zorluyor.
Gidebilir miyim, gidemez miyim? Ona göre gidebilirse gidiyor, devam ediyor. Gidemezse de geri çekiliyor. Bu ona yarıyor. Biraz da makineyi korumak için güzel bir sistem. Şöyle arkasını çevireceğim. Şu sistemde arkadaşlar bu 2 santim yüksekliğine tırmanabiliyor. Halıların üstünde de kullanabiliyorsunuz. Yani bırakıyorsunuz, hem halının üstüne çıkıyor hem halının altına iniyor, parkeleri süpürüyor falan. Öyle bir sistem. 12 farklı sensörü var. Bu sensörler yere düşmesini engelliyor. İşte toz sensörü var falan filan. Bayağı akıllı bir robot kendisi. Şurada şeyi de güzel ha. Yağ gibi kayıyor. Şurada iki tane tuşumuz var. Aktifleştirmek için başlat tuşu. Bu da istasyona geri dön tuşu. Normalde şarjı bitince kendisi zaten istasyonuna gidiyor. Atıyorum evin yarısını ancak bitirdi ve şarjı bitiyor. %20'nin altına düştüğünde diyor ki ha, ben yarı yolda kalabilirim, en iyisi istasyona geri döneyim diyor. Gidiyor güzelce kendini şarj ediyor. Kaldığı yerden devam edip işini bitirip tekrar geri dönüyor. Ha siz bunu manuel olarak da kontrol edebiliyorsunuz. Yeter tamam orayı süpürmene gerek yok falan da diyebiliyorsunuz. Ya da işte hadi bir tur daha süpür de diyebiliyorsunuz. Ama bunları yapmadığınızda, bu direktifleri vermediğinizde makine zaten kendi işini hallediyor. Yuh! Size geliyor mu sesi bilmiyorum ama komşunun kızı çıldırıyor şu anda. Şimdi makinenin içini açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde çok kolay çıkarabiliyorsun aslında. Benim gibi zorlamayın. Ben de sizinle beraber çözüyorum. Umarım kusuruma bakmıyorsunuzdur. Çözemiyorum hatta. Şurada bir minik fırçamız var. Bunu da çıkaramıyorum tabii ki. Hiçbir bok yapamıyormuşum ben. Arkadaşlar daha önce açıp prova edip size daha temiz ve net gösterebilirdim ama gerçekten kutuyu beraber açalım istedim. Bunun kutu açılışı da hiçbir yerde yok. Hakikaten yok. Diğer düz olanlarım var da bunun yok. Şöyle çıkarıp filtresini temizleyebiliyorsunuz. Şöyle de çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde pislikleri döküyorsunuz. Bu fırçayla öyle ulaşamadığınız yerleri de temizleyebiliyorsunuz. Silme ve süpürme yapmak istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Şu şekilde açıp su doldurabiliyorsunuz buradan. Sonra işiniz bittikten sonra da şu şekilde açıp bu da filtresi, buradan temizliğini yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde fırçayı da kullanabilirsiniz bunda. Açtım pick-up'ımı. Soktum. Çıt oturdu. Bunu kapattım. Şunun da yerini göstereyim açmışken. Bu şuradan çıktı arkadaşlar. Bu arada şurada kıl mıl temizlemek için böyle bir detay düşünmüşler. Bence gayet hoş bir detay. Taktık bunu yerine. Bunu kapattık. Şöyle iki taraftan kıskacı var. Tutup çektiğinizde çok rahat çıkıyor. Bunu temizleyebiliyorsunuz. Tekrar aynı şekilde yere sabitleyin ve ittirin. Kendisi çıtırt diye oturuyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu fırçaları takacağım. Daha doğrusu fırçayı takacağım. Bir tanesi yedek demiştim. Şurada hemen yeri var. Zaten görüyorsunuz. Şuraya şöyle bunu kondurdum muydu? Tamam. Bunları yedekte tutuyoruz. Çevirdik abiyi.
Şarj istasyonunu bunu taktık kabloya. Şurada görüyorsunuz ya iki detay. Burada da böyle fıçı fıçı var. Bunlar birbirine değecek. O yüzden bunu tam olarak duvara yaslamanız gerekiyor ki bu buraya geldiğinde bunlar match olsunlar ve şarj olmaya başlasın. Gayet güzel anlattım bence. Kuruluma geçelim artık. Öncelikle arkadaşlar Mi Home uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra uygulamayı açıyorum. Cihaz ekle diyor. Tık. Cihaz ekleme. Buradan kendisi de buluyor ama ben hızlıca ev aletleri diyorum. Buradan kendi markamı buluyorum. Mi Robot Vacuum Mop Pro. Pro. Böyle şeyler yapmamam lazım. Diyor ki Wi-Fi'yi etkinleştirmek için diyor şu açma kapama düğmesi ve istasyona dön düğmesi, iki tuş var ya burada. Bunlara aynı anda basılı tutun diyor. Ben onu yapmıştım. O yüzden Wi-Fi şu anda aktif. Onu yapmıyorum. İşlem onaylandı diyorum. Sonraki diyorum. Burada benim evin Wi-Fi ağ ismi çıkıyor. Ona bağlıyorum. Postu seçiyorum. Tık seçtim. Sonraki diyorum. Telefonu cihaza yakınlaştırın diyor. Şu anda bulmaya çalışıyor cihazı. Hadi. Hadi biraz daha yakınlaştır. Telefon cihaza bağlandı. Oda seçin diyor. Ben bu odayı stüdyo olarak adlandırdım. Sonraki diyorum. Yes. Cihazı adlandırabiliyorsun. Ben onu sonra düşüneceğim. İsim bulmak öyle kolay mı zart diye. Sonraki dedim. Buraları geçiyorum. Bir arkadaşla paylaş falan. Varsa sizin öyle bir durumunuz. Evde biriyle paylaşmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Başlayalım dedim. Şu anda match olduk birbirimize. Şarj ediliyor diyor. Bilgisini veriyor. Başlata basabilirim şu aşamada. Buradan da başlatabilirim. Dediğim gibi manuel olarak. Buradan da başlatabilirim. Hadi buradan başlatayım. Hadi bakalım. Şimdi istasyona geri dön diyeceğim. Haritalama sistemini görüyorsunuz hemen ilk etapta odanın bir şeklini, şemalini kendince çizdi. Artık bu odayı bir iki kullanımdan sonra iyice tanımış olacak ama şöyle bir şey var. Bir kere tanıdım bitti gibi bir durum olmaz. Mesela mobilyaların yerini değiştirdiniz, odanın şeklini değiştirdiniz diyelim. Her defasında güncelleme yapıyor. Ha diyor, burada buraya koltuk gelmiş. O şarj aletini deviriyorsun. İşte bunu duvara yaslayın demiştim ya, bence o bayağı mantıklı. Daha önce de söyledim zaten. Bir daha söylememe gerek var mı? Yok. Söylemiyorum o yüzden. <laughs> Kendi kendime söyleyip gülüp karar veriyorum. Okey. Mi Robot Vacuum Mop Pro incelemesini yaptık bu videoda. Gayet güzel, akıllı, Tatlı. Güzel anlaşacağız. Öyle gözüküyor. Tabii ki bir normal elektrikli süpürgenin yerine geçemez ama muhakkak işlerinizi hafifletecektir. En azından haftada 2 gün süpürüyorsanız evi, bununla beraber 2 haftada bir, işte 10 günde bir süpürmeniz gerekecek artık. Çünkü her gün ya da 2 günde bir düzenli olarak kullandığınızda evinizin en azından orta kısımlarında bulunan, ortalıkta gözüken tozu, kiri, pisliği alacaktır, emecektir. Aynı zamanda da ıslak ve kuru olarak kullanabiliyorsunuz. Hem süpürüyor hem de siliyor. Daha ne yapsın ya? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki ürün incelememiz ne olacak? Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, bir de paylaşmayı bizi unutmayın arkadaşlar. Öperim hepinizi.